Selamlar, ben Zylox. Bugün sizlerle birlikte ve sistemle Tower of Hell çekeceğiz. Tower of Hell ne? Hell ne? Böyle kocaman bir parkur, cehennem kulesi diyorlar buna yani Türkçesi. Cehennem kulesini tamamlamaya çalışıyoruz. O zaman tamamlayalım. Ya parkur
Hiç kolay değil. Hayır.
Ya parkur bizim işimiz değilmiş.
Düştüm.
Bu arada arkadaşlar video like atıp
Ya buraları geçemeyenler
abone olmayı unutmayın. Geçen attığımız biz geçen ne attık?
ne attık?
Ne attık? Ama neyse, geçen attığımız videoyu izleyin. Adını unuttuk. He şey, ikili örümcek oyunu videosu attık. Onu izlemeyi unutmayın.
Ha, Webbed. Webbed oyununu attık arkadaşlar.
Evet. Hu hu.
Abi hepsini geçtim, bunu geçemiyorum. Heh, geçtim.
Parkur bizim işimiz.
Tamamdır. Aynen öyle.
Parkur prosuyuz. Bu ne ya? Abi en aşağı düştüm ya.
Abi bu ne?
Of. 2x lan, kim 2x kattı oğlum? En güzel, en kolay harita olabilir bu.
Ya bitirmiş biri.
Aa düştü lan. Ya kim 2x kattı ya? En sevdiğim haritalardan biriydi bu arada.
Aa, süre uzadı.
Aa süreyi uzattılar Robux'la. Hayır. Sistem sen neredesin?
Şu yok olan bloklara geldim.
Oo. Sistem bu oyunun prosu.
Evet, lazere çarpıp öldü.
Evet, çok pro. Sisteme bu kadar proluk yakışmadığı için öldü. Yani kendine bile yakıştıramıyor bu kadar prolu. Arkadaşlar bu arada video like atıp abone olmayı unutmayın.
Aa, çift blok var. 4x mi?
Abi buna 4x eklemezsiniz bu arada. Bu arada çok basit. Arkadaşlar yorumlara yazmayın sakın. Basitse niye geçemiyorsun diye. Geçemiyorum ama basit.
Ya diğer yerlere göre basit en azından.
Arkadaşlar gene öldüm. Bu ne lan, burada top oyunu var bir tane. Ne? Mavi top. Topmuş. Başka hiçbir şey değil. Sadece top.
Ya abi bu ne biçim bir parkur ya?
Abi 4x eklemelerini anlar gibiyim.
Olamaz.
Herkes bitirmiş parkuru, 4x ne?
Bence var ya, bitirenlerden biri ekledi.
Bitiren de ekleyebiliyor zaten.
Oba şöyle koştum, ben bir dakikada bu parkuru bitiririm. Bu parkuru bir dakikada değil, 11.000 dakikada da bitmez. Ya
Hayır. Çok iyi gidiyordum.
Hayır, ben çok kötü gidiyordum. Oha ya, süreye bak. Eksi oha. Oo, parkur parkur parkur.
Evet. Yeni bir parkur, yeni bir umut.
Parkur yok lan.
He.
Yolculuk zamanı babiş. Bu ne ya? Kaç kişi var? Atladım. Buradan nereye? Buraya. Ananı! Fake'e düştük. Arkadaşlar tezgahı gördünüz mü? Zıpla zıpla zıpla. Sistem nerede sistem? Sen sistem.
Arkandayım.
Artık önümde oldun. Sen de düşmediysen hala önümdesin yani. Koş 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 koş. 7 dakika var. Bu parkur güzel bir parkur. Bitebilecek şekilde orta zorlukta bir parkur. Hadi lan betalar ananı. Ya abi ya. Rezil oldum betalar falan dedim, gittim kendim yere atladım. Adam uzun atlayış. Bu kadardı. Sistem parkuru bitirecek bu arada. Ben bitiremeyeceğim ama ya. Öf, ne oluyor?
Çok kolay ya. Bunu nasıl yapamıyorsunuz?
Arkadaşlar bu Tower of Hell'se şu sebepten dolayı girin. Çok rahatsanız, streslenmek istiyorsanız girin. Başka türlü oynamayın derim.
Ya bu ne biçim bir parkur? 10 metre lazer koymuşlar ya.
Ya kardeşim 10 metre ya. Benim karakter mal vardı. Şuradaki şey tutunmadı. Ah. Lan. Demek ki herkes de farklı oluyor. Sistem bende havada uçtu. Şuraya tutun.
Ben de herkes havada uçuyor. Ya bu ne, bu ne? Geldi bir şey vurdu beni, itti köşeye.
Hadi hadi. Alacağız alacağız. Konya Spor olmuş. Yeşil beyaz. İyi de bunlar birleşmiyor ki.
Oğlum bunlar birleşmiyor. Ah! Aşırı stresli, heyecanlı.
Bana bak bana.
Mesnevi'den ders aldım. Döndüm Mevla'da yeni. Hayır. Hayır.
Asıl Mevlana burada.
Abi çok zor ya.
Hayır!
Çok zor ya. Bu hayat böyle. Zıpladım. Tutundu. Abi.
Çok zor ya.
Jonathan Baba Pro. Haha. Haha. Betasınız. Hayır ya abi bak şu düştüğüm pozisyon pozisyon değil ya.
Aa, beta'yı gördük. Aa.
Şu düştüğüm pozisyon pozisyon değil ya. İlla parkuru geri geri mi tamamlayayım onu mu istiyorsunuz? Şaka yaptım bu arada. Bu parkur geri geri hayatta tamamlanmaz. Ama yan yan tamamlanır. Yan yan da tamamlanmazmış arkadaşlar. Sakın yan yan denemeyin. Ki niye deniyorsunuz? Elim terledi ya. Yok böyle bir şey. Aşırı şey. Ne? Zor. Evet. Aşırı zor.
Şu bir tane fırıldak var. O zor. Bayağı zor. Üzerinde bir saniye durursan ölüyor.
Abi sadece fırıldak değil. Hepsi zor. Öyle böyle değil. Bu arada arkadaşlar Roblox'ta hangi oyunları oynamamızı istediğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Biz de ona göre oynayacağız.
Ya bura geçilmez bu arada. Burası imkansız bu arada.
Ya kardeşim ben bir oraya gelsem geçeceğim. Ama ben şu hareket eden yerlere geçemiyorum. Yani orası falan basit sistem, anlıyor musun?
Aa!
Acı çığlıklar.
<laughs>
Alright. Buna da atladık.
Hadi bismillah.
Şimdi bu dönen şeye, bu dönen şeyden şuradaki elemana atlayacağız. Atladım. Come on. Bu arada arkadaşlar burada zıplarsak fizik kurallarından, oha. Buradaki dönen yere, abi dönen yere beni aşağı attı, ben kabul etmiyorum bunu. Ya illa şuradaki oyunumu tamamlayayım ya. Sistem aşağıda oyun var.
Evet.
Bu tamamlanmaz bu arada.
Bu parkurdan
Artık yeni parkura geçelim. Hadi hadi. Arkadaşlar bu parkuru son iki kere daha deneyeceğim. Bu arada bu sayılmaz çünkü başlamadan bitti.
Hop.
Yok, bu imkansız bu arada. Orası imkanı yok bak. Orayı geçebilen yok.
Arkadaşlar o zaman kaydı durduralım. Sonraki haritaya bakalım. Bir iki turda sonraki haritadan deneyip zaten durdurmaya gerek bile yok. 4x'e girdi. Çok sıkıntı galiba ya. Oo. Bu arada bunu bitiren bordo berelidir.
Harbiden. Kolay geldi galiba.
Oha bu ne ya? Arkadaşlar bu arada Instagram hesabı açtık. ZyloxPatron. Onu da takip edin. Discord sunucusu da açacağız. Instagram'a ve YouTube'a koyacağım Discord sunucusunun linkini. Oradan gelirsiniz veya adını koyacağım. Arkadaşlar bu böyle olmuyor. Sistem neredesin sen de gel. Artık bu parkuru bir bitirme zamanı geldi. Neredesin? Gel en aşağı.
Bitireceğim parkuru.
Hop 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 opsiyonel. Sistem denesin, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Sistem bekle. Sistemsiz kapatamam ben videoyu ya. Neredesin sistem? Yanıma gel sistem.
Siyahı bitirdim, kırmızıya geçtim.
Arkadaşlar sistem parkuru bitirecek. Sistem.
Fake yedik, öldüm.
O zaman sistem de yanıma geldiğine göre arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.